Düşünün, her hafta sonu habersizce ortaya çıkan, dolaplarınızı karıştıran, hatta çöplerinizi karıştıran kayınvalideniz sanki kanıt arayan bir dedektif gibi. Bu abartılı mı görünüyor? İşte genç eşin yüzleşmek zorunda kaldığı şey de tam olarak buydu. Ta ki istenmeyen misafirlere kesin olarak son vermenin kesin bir yolunu bulana kadar. Ve bugün evinizde huzuru nasıl yeniden kazanacağınıza dair saf bir ders olacak bu hikayeyi öğreneceksiniz. Larry'nin evliliğinin ilk ayları bir rüyaydı. Daire kiralanmış olmasına rağmen rahattı, istihdam, istikrarlı ve sevilen bir adam olan kocası Timur, şefkatli, şefkatli, isteyebileceği her şey. Ancak evlendikten sonra nasıl mutlu olunur, kılavuzlarında kimsenin bahsetmediği bir ayrıntı vardı. Elmira'nın kayınvalidesinin her yerde hazır ve nazır varlığı. 50 yaşında, tertemiz saçlara sahip, ruhunuzu delip geçen bir bakışa ve en sabırlı damatınızı bile ürperten bir kontrol manyağına sahip bir kadın. Her şey bir cumartesi sabahı, Larry hala yorganın sıcaklığının tadını çıkarırken, sakin bir günün hayalini kurarken başladı. Belki taze pişmiş bir pasta, kocasıyla bir film. Ancak kaderin başka planları vardı. Dahili telefon rahatsız edici bir ısrarla çaldı ve işte buradaydı. Elmira hiçbir uyarıda bulunmadan, tören yapmadan sanki dairenin sahibiymiş gibi daireye daldı. "Bu saatte hala yatakta mısın?" Kayınvalidesi kapıdan içeri girerken selamlamaya küçümseyen bir bakış eşlik ediyordu. "Oğlum nerede?" Sanki Larry soruları yanıtlamak zorundaymış gibi sordu. "Spor salonunda," diye yanıtladı gelinim, hala şaşkın bir halde bornozunun giderini ayarlamaya çalışıyordu. "Peki geleceğini söylemedin mi?" Safça cesaret etti. "Kendi oğlumu görmek için randevu almam gerekiyor mu?" diye karşılık verdi Elmira, askerlerini teftiş eden bir general gibi odaya doğru yöneldi. Bundan sonra yaşananlar gerçek bir kabustu. Kayınvalidesi bir vergi müfettişi titizliğiyle evin her köşesini, her köşesini aradı. Dolaplar açık bırakılmıştı. Önceki geceden kalma kirli bulaşıklar tasvip edilmemeye değerdi ve ziyaret in doruk noktası ya da en kötü ana Elmira'nın ellerini mutfak çöpüne batırmasıydı. Dondurulmuş gıda paketlerini incelerken sanki evrensel bir gerçekmiş gibi, bir aileye dair her şeyi çöpten anlayabilirsiniz, dedi. Sanki Larry suçüstü yakalanmış bir suçlumuş gibi, görüyorum ki sadece yarı mamul servis ediyorsunuz. Benim Timur'um ev yapımı, özenle hazırlanmış yemeklere alışkındır, dedi. Timur geldiğinde karısını mutfakta gözyaşları içinde ve annesini de gelininin, özlediklerinin bir listesiyle silahlanmış halde buldu.
Annesinden daha nazik olmasını isteyerek arabuluculuk yapmaya çalıştı ama Elmira, sanki oğlunun onunla yüzleşmeye asla cesaret edemeyeceğini biliyormuş gibi sadece küçümseyici bir şekilde gülümsedi. Ve bu olmadı. Sonraki haftalar aynı senaryonun acımasız bir tekrarıydı. Elmira habersizce, her zaman yanlış zamanda, elinde temizlik bezleri ve asitli yorumlarla silahlanmış olarak ortaya çıktı. Sanki Larry bir bitki katiliymiş gibi, "Bu çiçekler ölüyor," dedi. "Hiçbir şeyin üstesinden nasıl geleceğini bilmiyorsun." Ve tabii ki kutsal ritüel, sanki gelinin değerli oğlu için yeterince iyi olmadığına dair kesin bir kanıt varmış gibi çöpleri karıştırmak. Larry, Timur'la konuşmaya çalıştı ama bundan kaçındı. Sanki yardım etmek aşağılamayı ve mahremiyetin ihlalini içeriyormuş gibi, "Sadece yardım etmek istiyor," dedi. "Neden ondan sana daha önce söylemesini istemiyorsun?" "Zaten yorgun olan eşime önerdim." "Anneme karşı mısın?" Sanki bu fikir bir ihanetmiş gibi tepki verdi. 2 ay süren bu cehenneme Larry daha fazla dayanamadı. Sessiz olması gereken hafta sonları bir endişe işkencesine dönüştü ve koridordaki her gürültüye atlayarak bir sonraki sürpriz incelemeyi bekledi. Ev artık bir yuva değildi. Elmira'nın her an değerlendirici gözleri ve huzursuz elleriyle çöpte ortaya çıkabileceği bir mayın tarlasına dönüşmüştü. Ta ki bir sabah arta kalan kahveyi çöpe atana kadar Larry'nin aklına bir fikir geldi. Kayınvalidem çöp karıştırmayı bu kadar seviyorsa neden? Neden ona bir daha geri dönmemeyi istemesini sağlayacak bir şey vermiyorsun? Aynı gün eczaneye giderek bir kutu prezervatif satın aldı. Eczacının bu eşyaların ardındaki kötü niyet hakkında hiçbir fikri yoktu. Larry evde birkaç tane açtı, el kremiyle hafifçe yağladı ve olabildiğince doğal bir şekilde çöpe attı. Ertesi cumartesi Elmira her zamanki gibi zamanında geldi. Denetim oturma odasında başladı, mutfağa geçti ve ardından uzun zamandır beklenen an geldi. Kayınvalidem her zamanki hastalıklı merakıyla çöp kutusuna yaklaştı. Bundan sonra yaşananlar ise tam bir gösteriydi. Elmira'nın rengi soldu, utanmaz gençlik hakkında bir şeyler kekeledi ve veda etmeyi bile unutarak kaçtı. Zaten kapı eşiğindeyken sanki gelini günahın vücut bulmuş haliymiş gibi Larry'e tiksinti dolu bir bakış attı. "Annene ne oldu?" Timur, ertesi hafta sonu Elmira gelmeyince kafası karışarak sordu. "Hiçbir fikrim yok," diye yanıtladı Larry, masum numarası yaparak gülmesini bastırdı. Ancak tek doz yeterli olmadı. Bir ay sonra Elmira, suskunluğuyla gelinini yeterince cezalandırdığını düşünerek geri dönmeye karar verdi.
Larry bu sefer daha da karmaşık bir şey hazırladı. Bir hamilelik testi aldı, pozitif sonucu simüle etmek için suyla nemlendirdi ve doğum kontrol hapı ambalajı ve broşürüyle birlikte çöpe attı. Kayınvalidemin tepkisi filmlerden fırlamış gibiydi. Elmira hazineyi buldu, ona giderek artan bir korkuyla baktı ve dramatik bir inilti çıkardı. "Hamile misin?" diye sordu testi sanki patlamak üzere olan bir bombaymış gibi tutarak. Larry tatlı bir gülümsemeyle "Nereden biliyorsun?" diye yanıtladı. "Henüz Timur'a söylemedim." Kayınvalidesi, kendi utancını gizleyerek donup kaldı. "Oğlunuza çöpleri karıştırırken gelininin olası hamileliğini keşfettiğini nasıl açıklarsınız?" "Ben onu tesadüfen gördüm," diye kekeledi. "Çöpte değil mi?" Larry zehirli tatlılıkla ekledi. Elmira sınava girdiğinden daha hızlı ayrıldı ve ahlaki otoritesinin kalıntılarını da yanında götürdü. Son darbe 2 ay sonra, gelinini zaten affettiğini düşünen Elmira'nın yeniden ortaya çıkmasıyla geldi. Larry bu sefer kendini stratejist olmaya hazırladı. Bazı şeyleri internetten sipariş etti, daha cesur olanları diyelim, özel bir mağazadan. Özellikle çirkin bir şey yok ama bu kadar muhafazakar bir zihniyete sahip bir kadını şok etmeye yetiyor. Kayınvalidemin hastalıklı merakını gidermek için renkli ambalajlar stratejik olarak sepete yerleştirildi. Elmira çöp kutusuna her zamanki özgüveniyle yaklaştı. İlk birkaç saniye rutin analizdir. Sonra gözleri büyüdü. Yüzü kırmızıya döndü, nefes alması zorlaştı. "Bu nedir?" diye sordu titreyen parmağıyla paketlerden birini işaret ederek. Larry sanki bu dünyadaki en doğal şeymiş gibi omuz silkti. Bu sefer Elmira tek kelime etmedi. Arkasına bakmadan gitti ve bir daha geri dönmedi. Bu hikayenin ahlaki. Bazen bir sorundan kurtulmak için tek yapmanız gereken insanlara tam olarak istediklerini vermektir, bir daha asla yapmak istemeyecekleri şekilde. Ve eğer evinizin huzuru, sınırları anlamayan kayınvalidenize bağlıysa, yani çöp sizin en iyi silahınız olabilir. "Tam olarak nedir?" diye sordu Larry, kayınvalidesinin omzunun üzerinden kınındaki bıçak gibi bir gülümsemeyle bakarak. "Peki o zaman, bunu nasıl açıklayacaksın?" Larry, sanki doğru kelimeleri arıyormuş gibi dramatik bir şekilde durakladı. "Bu yetişkinlere özel bir konu Elmira. Sonuçta Timur ve ben artık çocuk değiliz." Kayınvalidesi boğuldu. Eller göğsüne düştü, dudaklar titredi, ahlakın çöküşü ve görgü kurallarının sonu hakkında bir şeyler. Yardımsever Larry'nin elinde zaten bir bardak su ve bir şişe kedi otu vardı ve sesi homeopatik zehir kadar tatlıydı.
Tıbbi yardıma ihtiyacın var mı Elmira? Solgunsun. Ya da belki sadece utanç vericidir. Buna nasıl cesaret edersin? Kayınvalidenin sesi tiz geliyordu. Larry sakin bir şekilde, çok cesaretimiz var, diye yanıtladı ve bir tutam saçı kulağının arkasına sıkıştırdı. Aslında neden? Çöplerimize mi bakıyorsun? Bu geleneği Timur'a anlatmalıyım. Eminim bunu bilmeyi çok isterdi. O sırada kocası spor salonundan geldi. Annesini saldırının eşiğinde buldu, elleri titriyordu ve yüzünde zar zor gizlenmiş bir öfke görülüyordu. Ve karısını buldu, masumiyetin resmi, gözlerinde gerçek endişe. Anne, ne oldu? Timur bir ona diğerine baktı, kaybolmuştu. Karınız, o. Elmira mutfağa işaret etti, söyleyecek söz bulamıyor, gururu bunu tarif etme zorunluluğunun getirdiği aşağılanmayla boğuşuyordu. Böyle şeyler yapıyor. Larry sessizce, annem kendini iyi hissetmiyor, dedi. Uzun süre çöp kutusunun yanında durdu ve Tanrı bilir ne aradı. Koku muydu? Timur kafası karışarak annesine döndü. Neden çöplerimizi karıştırsın ki? Soru ağır bir şekilde havada asılı kaldı. Elmira herhangi bir açıklamanın onu ya deli ya da davetsiz misafir gibi göstereceğini fark etti. Daha da kötüsü davetsiz misafir suçüstü yakalanır. Bir daha buraya gelmeyeceğim, diye bağırdı, askıyı duvara çarpacak kadar büyük bir kuvvetle çantayı kancadan kopardı. Asla! Ve sözünü tuttu. Haftalar aylara dönüştü ve Elmira bir daha o dairenin eşiğinden geçmedi. Timur ilk başta endişeyle aradı. Anne bahanelerle cevap verdi: İş, sorumluluklar, yorgunluk. Ziyaretten bahsettiğinde sesi kopmak üzere olan bir iplik gibi gerginleşti. Bir gün Timur, belki de onun yanına gitmeliyiz, diye önerdi. Larry hazır bir şekilde, elbette, diye onayladı. Bu bölümden beri endişeleniyorum. Ya ciddi bir şey olsaydı? Ancak Elmira'nın boşandıktan sonra kiraladığı küçük odanın kapısını çaldıklarında binanın koridorunda kollarını bir bariyer gibi kavuşturmuş halde onlarla karşılaştı. Oğluna karşı kibar, mesafeli ve resmi, gelinine karşı ise soğuktu. Birbirlerinin gözlerine bile bakmadılar. "Nasılsın anne?" diye sordu Timur. Larry dışında her yere bakarak, "Benim kendi hayatım var," diye yanıtladı. "Senin hobine karışmak istemiyorum." Tonlama o kadar kesindi ki Larry neredeyse gülecekti. Açıktı, Elmira o günün her detayını hatırlıyordu. Bir doz gerçeklik daha riske girmektense mesafemi korumayı tercih ederim. Bir yıl geçti. Kayınvalidenin gelini yokmuş gibi davranabileceği tarafsız alanlarda, kafelerde, parklarda, alışveriş merkezlerinde buluştular.
Oğlunu, kariyerini, sağlığını sordu ama yapması gereken tek şey Lari'nin adını anmaktı ve yüzü taşa döndü. Affetmezdi. Gururdan değil korkudan. Ağzını açarsa prezervatif ve şüpheli paket kelimelerinin çıkacağı korkusu ve kendisine ihtiyaç duyulmayan yere baktığının itirafı. Bir akşam Lari havluyla ellerini kurularken Timur, "Sanırım annem senden korkuyor," diye itiraf etti. Cidden? Şaşırmış gibi yaparak kaşlarını kaldırdı. Bunun sadece nefret olduğunu düşündüm. İkisi de güldü ve başını salladı. Nefret ve korku. Garip bir kombinasyon. Larry, Elmira'nın kendi korkusundan değil, kendi alayından korktuğunu açıklamadı. Ahlakın bekçisi olmak yerine, kendi silahlarıyla kendini savunmayı öğrenmiş bir ailenin alay konusu haline geldiğini itiraf etmekten korkuyor. 2 yıl sonra kendi evi, Elmira'nın bile sormadığı yeni bir adresi ve barbekünün açılış gününde sessizliği vardı. Resmi telefon görüşmesi, mekanik tebrikler. Timur hüsrana uğramıştı, Larry gülümsedi. Nihayet davetsiz kimsenin girmediği bir ev. Oğlu doğduğunda Elmira onu yalnızca bir kez hastanede gördü ve sonra ortadan kayboldu. Aramadı, sormadı, gelmedi. Sanki Lari'yi hayatından çıkararak, onu büyükanne olma hakkından da mahrum bırakmış oldu. 3 yaşındayken oğlan, babasının ona gösterdiği nadir fotoğraflarda onu görünce ona o hanımefendi adını verdi. Neden bizi sevmiyor? Küçük olan bir kez sordu. Timur, hoşuna gidiyor, diye yalan söyleyerek başını okşadı. O sadece çöplerden hoşlanmaz. Larry arka planda hafifçe güldü ve renkli ambalajı kutuya attı. Bazı savaşlar zorlanmadan kazanılır. Bir atış yap. Sadece cephaneyi nereye gömeceğinizi bilmeniz gerekiyor.